Obezitenin üreme sistemimiz üzerindeki etkilerini sizinle paylaşmak istiyorum. Özellikle kilo arttıkça adet düzensizliği olasılığı artmaktadır. Bel bölgesi yağlanmalarında yumurtlama sorunlarını daha sık görüyoruz. Polikistik over sendromu olan kadınlarda kilo kaybıyla beraber hem adetlerin düzene girdiğini hem de yumurtlama sorunlarının çözüldüğünü çok net olarak görüyoruz. Vücut kitle indeksi yükseldikçe tüp bebek tedavisi sırasında yumurta uyarıldığında ilaçlara olan yanıtın azaldığını görüyoruz. Bu nedenle daha yüksek dozda ilaç kullanmak zorunda kalıyoruz. Döllenme oranında ve normal kromozomlu embriyo bulma şansında bir değişim olmasa da 5. güne giden embriyo sayısında azalma izlenmektedir. Burada önemli bir bilgi, normal kromozomlu embriyo transfer etmemize rağmen negatif sonuç aldığımız olgularda araştırdığımızda birinci ortak bulgunun obezite olduğunu gördük. Obez kadınlarda rahim zarında kanser ve hiperplazi riski arttığından bir embriyonun implantasyon yani tutunma şansı azalır. Obezite tanısı alan kadınlarda doğal yolla gebelik elde edilmesi halinde düşük riski normalden %30 daha fazla artmaktadır. Tüp bebek tedavisinde %50 düşük riski görülmektedir. Tekrarlayan gebelik kayıpları öyküsü olan obez kadınlarda ise bu oran neredeyse %75'e kadar çıkmaktadır. Obezite tanısı alıp gebe kalan hastalarımızda gebelik tansiyonu, gebelik şekeri, ölü doğum ve sezaryenle doğum oranlarının arttığını görüyoruz. Tüp bebek tedavisi sırasında obezite tanısı almış erkek hastalarımızda sperm sayısının ve hareketinin düştüğünü görüyoruz. Sperm DNA hasarının arttığını görüyoruz ve testosteron seviyelerinin de düştüğünü görüyoruz.